Değerli öğrenciler e, ve sevgili seyirciler, tekrar bir dersimize daha hoş geldiniz diyoruz. Her zaman olduğu gibi Konya'dan, Mevlana diyarından tüm Türkiye'ye ve dünyaya kucak dolusu sevgilerimizi sunuyoruz ve dersimize başlıyoruz arkadaşlar. Fakat dersimize başlamadan önce bugün tabii ki de on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Bunu belirtmiş olayım. Gençler herhalde ekran başında daha net bizi dinleyeceklerdir. Bu bir. Tabii ki de Ramazan'ın sonlarını idrak ediyoruz arkadaşlar. Kadir Gecesi yaklaşıyor. Bayram yaklaşıyor. Rabbim inşallah size bu bayramı hayırlara vesile kılsın diyoruz ve yavaş yavaş dersimize geçiyoruz. Arkadaşlar bugün ne anlatıyoruz? Bugün temel dalga bilgilerinden başlayıp özellikle onuncu sınıftan başlayıp ta on ikinci sınıfa kadar gelecek bütün dalgayı anlatacağız arkadaşlar. Bunu bir defa bir söylemiş olalım. Peki arkadaşlar, ders nasıl olacak? Bence ders biraz e, hızlı olacak. Herhalde ders yayına geçmeden önce e, videoları izlemişsinizdir, ezgileri. Mehter vardı. E, bu zaten anlatıyordu dersin hızlı olacağını. Bunu da söylemiş olalım. Ve ders başlıyor arkadaşlar. Onu da söylemiş oluyoruz. Peki dalgadan soru ne kadar gelir? Dalgadan soru ne kadar gelir? Çok gelir arkadaşlar. Hem T Y T gelme ihtimali var, hem A Y T'de gelme ihtimali var. Dolayısıyla dalgaya başladı mı bitireceğiz. Diyeceksiniz ki nasıl bitireceğiz? Arkadaşlar bundan sonra perşembe günleri üç buçuk yine bizim dersimiz olacak. Yani bugün bir dersimiz var. Hemen peşinden perşembe günü bir daha fizik dersimiz var. Böylelikle dalgayı orada da halletmiş olacağız. Size de netler, herhalde netleriniz artar diye düşünüyoruz inşallah. Sadece dinleyin. Sadece geriye yaslanın ve dinleyin. Not almaya falan kalkmayın. İsterseniz arkadaşlar bu derslerin tekrarlarını Genç Eğitim'in YouTube sayfasından zaten ne yapabilirsiniz? Seyredebilirsiniz. Ayrıca eğer yine Genç Eğitim sayesinde bize WhatsApp'tan bir şeyler atabilirseniz size bunların el yazması çözümlülerinde ne yaparız? Atarız. Böylelikle Kanal kırk iki size bu sayede ne yapmış oldu arkadaşlar? Büyük bir eğitim desteği vermiş oldu ve başlıyoruz artık. Dalga nedir arkadaşlar derken adı üzerinde siz dalga deyince aklınıza ne geliyor? Dalga geçmek gelmiyor herhalde. Doğru mu arkadaşlar? Ne geliyor? Su dalgası geliyor. Suyun hareketi. Eğer evet tam güzel oldu şimdi ekran geldi. Suyun hareketi gördünüz mü? Bu bir dalgaydı. Şu neydi? Ses dalgası arkadaşlar.
Başka ne dalgası vardı? Yay dalgası vardı. Başka ne dalgası vardı? Deprem dalgası vardı. Ama dalgaydı. Peki dalga nedir? Ortamların esnek ortamlarda oluşturulan sarsıntı. Bu teknik ifade arkadaşlar. Aslında dalga şu demek, dalga şu demek. Teknik ifade derken bir enerjinin bir ortam sayesinde bir yerden başka bir yere doğru ne yapılması demek? Aktarılması demek arkadaşlar. Hocam nasıl aktarılması? Bakın ben size bir şey anlatayım şimdi aktarılmayla ilgili arkadaşlar. Şöyle diyebilir miyiz acaba? Domino taşları diyebilir miyiz? Domino taşlarında baştakine dokunarsanız, dokunursunuz, o ona dokunur, o ona dokunur, o ona dokunur ve ne yapar? Enerjiyi birbirine aktararak gider. Ama hiçbir zaman domino taşı sağa ya da sola gitmez. Belki yana devrilir enerjisini aktaracak kadar ama ciddi manada yer değiştirmesi ne yapmaz? Olmaz. O zaman enerji için ne diyebiliriz? Ne diyebiliriz enerji şey için, dalga için? Enerjinin ortamlarla taşınması olayı diyebiliriz. Arkadaşlar ayrıca şimdi iki tane şey göstereceğim. Dikkat edin lütfen. Hemen geçiyorum arkadaşlar buradan. Geçelim bakalım. Geçti mi? Geçecek. Evet. Gördünüz mü burada domino taşlarını? Şimdi yakından alacaklar ekrana. Size daha net göstereceğim inşallah. Bekliyorum, ekrana aldılar. Arkadaşlar bakın. Şuradan bir tanesi taş dokunduğu an diğerine, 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 diğerine gidiyor. Fakat bu kırmızı taş, bu kırmızı taş burada kalıyor. Gördünüz mü? Hiçbir zaman bir yere ne yapmıyor? Gitmiyor. Demek ki, demek ki dalga neymiş? Ortam sayesinde enerjinin taşınmasıymış. Yoksa arkadaşlar ortamın bir yerden bir yere gitmesi değildir. Ortam hareket etmez. Hocam başka bir özellikle gösterebilir misin? Gösteririm arkadaşlar. Bizim bildiğimiz ünlü Newton bir sarkacı var değil mi? Newton sarkacı var. Şu şekilde böyle sarkaçlar. Bakın ne yapılır, ne yapılır, ne yapılır? Şöyle yazılır. Şuradan bir tane sarkaç ne yapar arkadaşlar? Bırakılır. Ne olur? Bu buradan buna çarpar, bu ileri gider. Sonra gelir çarpar, bu buraya gider. Ortadakiler ne yapmaz? Hareket etmez. İşte enerji de böyle birinden diğerine, birinden diğerine, birinden diğerine ne yapılmaz demektir? Aktarılması. Biz buna dalga hareket diyoruz arkadaşlar. Anlaşılmayan bir şey var mı? Yok. Neymiş dalga hareketinde? Kesinlikle ve kesinlikle. Ortamın hareketi diye bir şey yok. Ne ilerliyormuş arkadaşlar? Enerji ilerliyormuş. Ve devam ediyorum arkadaşlar. Hemen hemen vaktinizi harcamadan. Mesela o çok güzel bir örnek var arkadaşlar burada. Dikkat edin. Bakın şimdi su dalgası üzerinden gidelim birazcık da. Su dalgası üzerinden gidelim. Nasıl gidelim hocam? Şurada bir taş var görüyorsunuz. Taşı yukarıdan aşağı bırakıyorum. Şurada bir dalga oluşturuyor. Dalga gidiyor, dalga gidiyor. Ördeğin oraya geliyor. Ördek bakın dalganın üstüne çıkıyor, sonra dalganın altına iniyor. Fakat dalga ilerlediği halde, şuralara geldiği halde ördek olduğu yerde kalıyor. Demek ki dalga hareketindeki ana mantık neymiş?
Ortamdaki enerjinin ilerlemesiymiş. Yoksa ortamın ilerlemesi diye bir şey yok. Devam ediyorum arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Daha neler anlatacağız neler. Dikkat, sadece dinle. Aynen burada bilardo toplarında olduğu gibi. Dikkat ediyorsanız arkadaşlar ne yapmış burada? Bir numaralı top geliyor arkadaşlar. Bir numaralı top geliyor. Çarpıyor, kendisi duruyor. Üç numaralı top gidiyor. Demek ki enerji tanıyor, taşınıyor. Ortam ne yapmıyor? Ortam hareket etmiyor arkadaşlar. Pekala. O zaman iki önemli noktanın altını çiziyoruz. Ekranda da yazıyor şu anda ve siz de dikkat ediyorsunuz. Bir, dalgada, dalga hareketinde yayılan ortam değildir. Yayılan enerjidir. Ortam hareket etmez. Çıkar yorum sorularında dikkat et. İki, farklı bir renkle. Dalga hareketinin oluşması için muhakkak bir kaynak gerekir. Ya nasıl hocam? Mesela su dalgaları için rüzgar bir kaynaktır. Yay dalgaları için elimizin kuvveti bir kaynaktır. Deprem dalgaları için mesela yerin altındaki toprağın kayması bir kaynaktır. Ve benzeri ve ses dalgaları için gırtlağımızdaki ses tellerinin titreşmesi bir kaynaktır. Ve selam. Demek ki kaynak olmadan ne olmazmış? Dalga olmazmış. Oradan biri sorar gibi geliyor şimdi içinden. Hocam elektromanyetik dalganın kaynağı kim? Güneş. Bu kadar basit kardeşim. O da bir elektro veya da nükleer maddeler. Hepsi elektromanyetik dalganın kaynağı ne yapabilir? Olabilir. Bunu da söyleyelim. Yani oradan da es geçmiş olmayalım. Bunlar hepsi size yorum sorularında T Y T'de gelir ha. Kesinlikle gelir. Dikkat edin bak. Devam edelim, devam edelim. Tam unuttuğunuz yerler arkadaşlar. Evet. Peki bu dalgada dalga boyu nedir? Bakalım ekrana şimdi dalga boyunun ne olduğunu görelim. Arkadaşlar ardışık devam eden, peş peşe devam eden dalgalarda iki tane dalga tepesi. Bakın hemen alıyorum buradan. Hemen kalemimizi alıyorum arkadaşlar. İki dalga tepesi ya da veyahut herhangi iki dalga çukuru arasındaki uzaklığa dalga boyu denir. Birimi metredir arkadaşlar. Lambda ile gösterilir. Bak bir daha söylüyorum. Herhangi iki tepe ya da herhangi birbirini takip eden iki çukur arasındaki uzaklığa da ne diyormuşuz arkadaşlar? Dalga boyu diyormuşuz. Ve geçiyoruz. Daha çünkü çok dalga anlatacağız arkadaşlar. Çok. Evet. Ben son zamanlarda denemelerde şu ekranda gördüğünüz, şu ekranda gördüğünüz şeyi görmeye başladım. İkide birde, ikide birde soruyorlar. Neymiş bu? Genlik. Yani dalganın, dalganın dikkat edin. Tam şu denge konumundan arkadaşlar hemen şuradan durun. Seçelim. Şu denge konumundan o en maksimum yüksekliği olan bölümüne genlik denir. Arkadaşlar genlik deyince, genlik deyince aklımıza ne geliyor? Kesinlikle enerji geliyor.
Unutmayın. Dalganın genliği neymiş arkadaşlar? Enerjisiyle doğru orantılı bir büyüklükmüş. Bundan vazgeçmiyoruz. Bir bunu soruyorlar ve öğrencilerin çoğu da bunu biliyor. Fakat biraz yoruldukları bir nokta var öğrencinin. Hocam genlik yani enerji ortama bağlı mıdır? Kesinlikle bağlıdır. Öncüllerde böyle bir şey çıkarsa cevaba doğru diyorsunuz arkadaşlar. Bak soruyu söyledim size. Özellikle yeni nesil, yeni tip dalga hareketi sorularında ikide birde geliyor, ikide birde geliyor. Genlik ortama bağlı mıdır? Kesinlikle genlik ortama bağlıdır. Hocam nasıl ya? Düşünün şimdi, hayal edin. Bir yay dalgası hayal edelim. Yay dalgası. Demirden yaptığınız bir yay. Bunu mu yukarı kaldırmak kolaydır? Yoksa plastikten yaptığınız bir yayı mı daha kolay kaldırırsın? Tabii ki de plastikten. O zaman genliği daha büyük olur. Doğru mu plastiğe verdiğiniz enerjinin? O zaman ne demek oluyor arkadaşlar bu? Ortama bağlıdır. Yaz, genlik, genlik bir ortama bağlıdır. Ortama bağlıdır. Unutma. İki, iki. Enerji ile orantılıdır. Enerjisidir. Ben kısacası böyle diyorum ya. Aslında enerjiyle orantılı bir büyüklüktür genlik ama dalganın enerjisi dedim mi aklımıza genlik gelecek. Peki genlik ortamda değişir mi? Değişir. Tabii ki de değişir. Burada gördüğünüz gibi su yoğunluğunun fazla olduğu yerde az, çok olduğu yerde farklı olabilir. Bunu da söylemiş olalım. Geçiyorum ha. Devam ediyoruz. Bakın şimdi geçtim. Dikkat edin. Bakalım nereye kadar rekor kıracağız bugün. Arkadaşlar periyot nedir? Yakın markajda göreceğiz. Bir dalganın, bir dalganın oluşması için geçen süre. Hocam bir dalga nasıl oluşur ya? Bir dalga şudur arkadaşlar. Ben size söyleyeyim, gösteriyorum şimdi, ekran geliyor. Geliyor bakın, yakından geliyor. Şu arkadaşlar bak, bu bir dalga işte. Bu bir dalga. Ne yaptı? Hem bir tepe hem bir çukur. Bunun buradan başlayıp buraya kadar gelen sürede oluşması için geçen süreye periyot denir. Başka bir tabir olsa olur mu hocam? Olur. Bir dalga boyluk yol alması için geçen süre de desek periyodu tarif etmiş oluruz. Bak bir dalga boyluk geç, e, yol alması için geçen süreye de periyot deriz. Çünkü birazdan lazım olacak. Hızla bize bu lazım olacak ve devam ediyorum. Devam ediyorum. Arkadaşlar hemen sayfayı değiştiriyorum. Bakın frekans nedir? Bir saniyede oluşan dalga sayısıdır. Bir saniyede oluşan dalga sayısıdır. Peki her zaman olduğu gibi T çarpı F neye eşittir? bir. Çünkü frekansın birimi nedir? Saniye üzeri eksi birdir diyorum ve devam ediyorum arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Bakın frekans, frekans. Frekans dalga kaynağına bağlıdır. Başka hiçbir şeyle değişmez lütfen. Buraya dikkat edin. Yine yorum sorularının vazgeçilmez noktası. Ne diyormuş? Periyot.
Frekans dalga kaynağına bağlıdır. Başka hiçbir şeyle değişmez. Derinlikle değişmez. Hızın değişmesiyle değişmez. Başka hiçbir şeyle değişmez. Bak ikide birde sorarlar. Neymiş? Sadece kaynak. Sadece kaynak. Mesela bu sesimin kaynağını değiştirmediğim sürece ses değişmiyor. Frekans değişmiyor. Onu da söylemiş olalım. Ve devam ediyorum. Devam ediyorum. Hemen geçiyorum arkadaşlar. Asıl yere. Evet. Neye geldik arkadaşlar? Şimdi yakın markajda gösterecekler burayı. Ben de bunu size anlatacağım. Arkadaşlar hız. Birim zamanda aldığı yer değiştirmedir diyebiliriz. Peki, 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 peki. Sizinle şöyle yapalım. Ben bu formülü kendim çıkaracağım. Sizin bildiğiniz bir tane hız formülü var. Ben biliyorum onu. X eşittir arkadaşlar. Hepiniz ona bakıyorsunuz şimdi. Ne yapacak acaba? X eşittir V çarpı T değil miydi? Süperiz arkadaşlar. Tabii ki öyleydi. Ben biraz önce periyodu ifade ederken, periyodu ifade ederken dedim ki bir dalga boyluk yol alması için geçen süreye ne dedim? Periyot dedim. Süper. Oo güzel, yakışıklı oldu. Lambda eşittir V çarpı T idi. İsterseniz bunu kullanın. Ben olsam bunu kullanırım. Hatta X eşittir V çarpı T'yi kullanırım ya. Ne uğraşacağım? Yok hocam yok, ben öyle kullanmayacağım diyenler buyursun böyle kullansın. Lambda eşittir V çarpı. Arkadaşlar T yerine ne yazarım? bir bölü F yazarım. O artistik formül buradan geliyor. Başka bir yerden gelmiyor. Sonra da buradan V'yi çektiğimde, bakın V'yi çektiğimde değerli arkadaşlar, V'yi çektiğimde ne gelir? Ne gelir? Lambda çarpı F gelir. Sanki biz bir formül bulmuşuz gibi havalara giriyoruz. Hiç alakası yok. X eşittir V çarpı T'den ne yaptı? Çıktı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hiç de zamanımızı ne yapmıyoruz? Harcamıyoruz ve devam ediyorum. Bakın şimdi, o süper bir soru. Alın size klasik onuncu sınıf mantığında T Y T'de gelebilecek bir soru. Diyor ki K L M noktalarında üretilen dalgalarının görünümü şekildeki gibidir. Dalgaların dalga boylarını sıralayınız. Şimdi bakın iki tepe ya da iki çukur yoksa o zaman dalganın başıyla sonunu alacağız. Bakın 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 hemen alalım. Bu dalganın başıyla sonu arası şurası arkadaşlar, hemen aldık. Başıyla sonu arası. Ya şunu bir, bir kırmızıya alamadık be. Buradan burası arkadaşlar. Bakın sayıyorum. Dikkat et lütfen. bir, iki, üç, dört birim. Bitti. Lambda K kaç birimmiş? dört birimmiş. Renk değiştiriyorum. Renk çok bizde. Şuradan şuraya sayıyorum arkadaşlar. Bak bir, iki, üç, dört. Lambda L kaç birimmiş? dört. Bu da tamam. Devam ediyorum. Pembeyi alalım arkadaşlar. Bakın dalganın başlangıç noktası burası, bitiş noktası burası. Ha aman ha, buradan buraya değil. Bir, bir tepeyle bir çukur arası bize dalga boyunu veriyordu aynı zamanda. bir, iki. O zaman lambda M neymiş? ikiymiş. O çok güzel. Lambda K eşittir lambda L büyüktür M deyip sorunun işini bitiriyoruz ve geçiyoruz. Geçiyoruz. Hemen hemen hemen. Şöyle bir artistik dokunuş yaptıktan sonra güzel bir soru. Arkadaşlar dikkatli ve hep birlikte dikkatli olalım soruda. Lütfen başlayalım. Bakın soruya, ekrana bakın. Muhakkak tabii ki de benim görünmem için belki geri alıyorlar ama şimdi arkadaşlar yine ekrana verecekler soruyu. Bence bu soru önemli. Bazı kitaplarda görüyorsunuz. Diyor ki bir dalga kaynağı İlk dalga tepesini ürettikten, arkadaşlar ilk dalga tepesini ürettikten, bakın ilk dalga tepesini ürettikten sonra altıncı dalga tepesini üretene kadar yazıyorum, yazıyorum. Kaç tepe oldu? Kaç tepe oldu? Bak bak bak. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altıncı dalga tepesini üretiyormuş on saniye sonra. Buna göre periyodu ve frekansı nedir? Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen beni dinler misiniz? Hiç boştan yere kendimizi yormayalım. Süper bir soru. Arkadaş diyor ki bakın şu arayı toplam on saniyede kaç ara var? bir, iki, üç, dört, beş ara var. Her bir yere kaç saniye düşer? iki saniye. Her bir yere iki saniye. Her bir yere iki saniye. iki saniye. iki saniye. Ya arkadaşlar bir dalga boyu neresiydi bir dalga boyu? Bir dalga boyu burasıydı. Bir dalga boyunun üretilmesi için geçen süreye periyot demedik mi? Dedik. Niye işlem yapacağım ya? O zaman şurası iki saniye. Evet, bunun periyodu iki saniyedir arkadaşlar. Frekansı nedir? bir bölü iki saniye üzeri eksi birdir arkadaşlar. Soru bitti. İşte bu kadar. Ama değil mi? Görünüşte biraz korkunç görünüyor. İşte ne diyor? Bir ilk dalga tepesini ürettikten bilmem e, on saniye sonra altıncıyı üretiyor. Aslında beş tane dalga boyu üretiyor. Doğru mu arkadaşlar? Böyle yapabilirim soruyu çok rahat. Böyle de ne yapmış oldum? Çözmüş oldum. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz hemen. Geçsin bakalım sorular ne gelecek, ben de merak ediyorum. E gelmedi. Gelecektir herhal. Evet. Bakalım arkadaşlar hemen temel dal... Ya işinizden geçiyor şimdi ya. Temel dalga bilgilerine de bu kadar soru var mıymış? Varmış işte. Çözüyoruz. Arkadaşlar periyodik bir dalga kaynağının ürettiği dalgaların yayılma hızı sekiz, dalga boyu dört. Çok zor canım. Biraz önce yaptık. V eşittir. Lambda F'yi bulmamış mıydık biz? Bulduk. E sekiz santimetre bölü saniye eşittir. Dalga boyu dört çarpı F'den. F neymiş arkadaşlar? iki saniye üzeri eksi bir. Periyodu sorarsa bir bölü iki diyorum. Ve çözüyorum. Gördüğünüz gibi sorular rahatlıkla ne yapabiliyormuş? Çözülebiliyormuş arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Yani aslında böyle duraklamamın tek sebebi ne biliyor musunuz? Bana yetişebiliyor musunuz? Gerçi ben ne diyorum size? Siz yaslanın ve dinleyin. Başka bir şey istemiyorum sizden ve netleriniz artsın. Başka bir şeye gerek yok. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Şuradan yapalım bu kez işlemimizi. Şöyle geçirelim. Güzel. Şekildeki periyodik dalgaların frekansı neymiş? bir bölü iki yani sıfır virgül beşmiş. K L noktaları arasındaki mesafe mesafe yirmi santim olduğuna göre yayılma hızı nedir? Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen soruya dikkat et. Yakın planda bak soruya. Ne yaptığıma dikkat et. Arkadaşlar, arkadaşlar şuraya bir A diyelim. Buraya bir A diyelim. Buraya bir A diyelim. Buraya bir A diyelim. Peki dört tane A. yirmi ise bir tane A kaçtır? beştir. Bunda hiçbir sorunumuz yok. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Arkadaş madem öyle şuradan şurası dalga boyu değil mi? Evet, lambda kaç A? iki A. iki A'ya ne deriz? on. Bitti. Süper. Soru geliyor şimdi bak. Peki V eşittir. Lambda F değil miydi arkadaşlar?
Süpersiniz. Lambda kaç lambda? on. Santim ama ha. Öbürü ne? sıfır virgül beş. O zaman hızımız neymiş? beş santimetre bölü saniye diyoruz. Öyle demeyin. Her soruyu da öyle kolay yapılamaz. Geçiyorum ha. Geçtim bile. Devam ediyorum. İşte geldi bir yorum sorusu. Arkadaşlar buna dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et. Önce söylüyorum. Bir, bence buraya bir ekleme yapalım. Sayfadan önce bir ekleme yapalım. Bakın, bu aslında ileride anlatılacak ama su dalgalarında ben burada bir daha anlatıyorum. Hız, bir dalganın hızı sadece, sadece tut kafanda, sadece ortama bağlıdır. Yani derinliğine bağlıdır, cinsine bağlıdır falan. Frekans ya da periyot sadece kaynağa bağlıdır. Kaynağa bağlıdır. Bunların dışında bir şeyle ne yapmaz? Değişmez. Dalga boyu hem ortam, hem ortam, hem de hem de neye bağlıdır? Kaynak. Arkadaşlar. Kaynak. Unutma. Unutma. Önemli şeyler yazdım. Bu yine ikide birde elektromanyetik dalgalarda gelir. Su dalgalarında gelir. Yay dalgalarında gelir. Her yerde gelir. Temel dalga bilgilerinde gelir. Ses dalgasında gelir. Depremde gelir. Her yerde bunu sorabilirler arkadaşlar. Dikkat edin. Bir dalganın hızı sadece ortama. Frekansı sadece kaynağa. Fakat dalga boyu hem ortama hem kaynağa bağlıdır. Bunu da söylemiş olduk. Geçiyorum soruya şimdi. Evet, soru geldi. Bak. Aynı ortamda frekansları farklı iki kaynak tarafından üretilen. Bakın hop hop soru bitti. Soru bitti. Ne diyor? Aynı ortamda frekansları farklı iki kaynak tarafından üretilen K L dalgaları için havada karada hızları aynıdır. Aynı aynı. O bize farklıyı soruyor. Aynıdır. Peki farklı iki kaynak tarafından üretildiğine göre periyotları farklıdır. Farklıdır. E, dalga boyları bakın hızları aynı. Aynı ortamdaysa dalga boyları aynı diyebilir miyiz? Hayır. Farklı olan kesin nedir? Periyotları. Yalnız iki. Diyeceksiniz hocam dalga boyları da sanki farklı gibi ama bakın derinlikleri aynı olan yer. Anlaşılmayan bir şey var mı? Yalnız iki diyorum ve geçiyorum. Değerli arkadaşlar bakın. Hah bu soru işte ya. Böyle sorular gelir bazen. Görürsünüz. Bu neydi ya hocam dersiniz. Nereden çıktı bu şimdi? Böyle soru sorulur mu? Yani zormuş gibi geliyor. Bakın şimdi. F M bandından yayın yapan bir... Bekliyoruz ha böyle bir soru. M E P'te var. Dikkat edin bekliyoruz bak. Diyor ki F M bandında yayın yapan bir radyo kanalının frekansı yüz megahertz'dir.
Megahertz'i hertz'e çevireceğiz ha. O zaman frekansı bir değiştirelim bakalım. yüz çarpı on üzeri altıdan on üzeri sekiz, sekiz hertz'e çevirdik. Tamam. Buna göre dalganın dalga boyu nedir? Hocam benim bildiğim bir formül var. V eşittir lambda F. Ama V yok burada. Nasıl yok kardeşim? Nasıl yok? Bak bak bak. Altta bir şey anlatmış bize. Işığın hızının C'nin orada görünecek, birazdan ekranda göreceksiniz. üç on üzeri sekiz olduğunu vermiş. Yani ışık hızını C ile gösterdi diye V yerine yazmayacağız mı kardeşim? Sonuçta metre bölü saniye. Yaz yerine. Yaz yerine korkma. üç çarpı on üzeri sekiz eşittir. Bize dalga boyunu soruyordu. Lambda çarpı on üzeri sekiz. Gitti on üzeri sekizler. Lambda kaçmış? üç metreymiş. Bakın bu e, F M bandından yayın yapan radyonun kanal frekansının dalga boyu ya. Bu kadar basit. Bu bir elektromanyetik dalga sorusudur ha. Normal ama size rahatlıkla ne yapılabilir? Sorulabilir. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Bitireceğim. Oo, efsane yere geldik şimdi. Ekran gelecek. Benim görünmem çok önemli değil. Ama şunun görünmesi önemli. İşte bu efsane yer geldi. Dalgaları kaça ayırıyoruz? Bak altını çiziyorum. Arkadaş, temel dalgada bu soru gelir. Lütfen yorum sorularında gelir. İyi bak. Titreşim doğrultusuna göre, bir de taşıdığı enerjiye göre. Peki titreşim, birazdan tek tek anlatacağım. Rahat ol. Titreşim doğrultusuna göre enine dalgalar, şu şekilde olan dalgalar, bir de boyuna dalgalar, onu da göstereceğim. Taşıdığı enerjiye göre de mekanik ve elektromanyetik. Arkadaşlar bak, kendi kendinize yorum yapıp hocam enine dalgalarla mekanik dalgalar aynı olabilir mi? Olur ya, biri taşıdığı enerjiye göre şey etmiş, ayırmış, birini titreşimine göre. Yani burada olan dalga burada da olabilir ha, aman. Öyle kendinize göre ne yapmayın? Yorumlar yapmayın. Altını çizdiğim yerlere dikkat. Geçiyorum. Ekran böyle dursun, böyle dursun. Yayın ekibini seviyorum onları. Ekranı böyle tutsunlar. Çok güzel. Şimdi en önemli noktaya geldik. Enine dalga. Bak bak bak. Enine dalga neymiş? Şu şekilde hareket yapıyor. Bakın şu şekilde. Gitme gelme, gitme gelme. Arkadaşlar altını çizmeyeceğim. Tekrar yazacağım. Burası çok önemli. Enine dalga deyince aklımıza ne geliyor? Bakın. Arkadaşlar enine dalga. Ben diyorum ki ışık bir numarada. Yani elektromanyetik dalga. Elektromanyetik. Ben bunları tek tek yazıyorum. Dinleyin. Sonra ne geliyor? Deprem. Deprem. Yay ve su. Arkadaşlar yakın markajda görüyorsunuz. Işığı pembeyle yazdım. Deprem ve yayı suyu maviyle yazdım. Bu ne demek biliyor musunuz? Gelecek yorum sorusu, aman dikkat.
Işık dalgaları sadece enine dalgadır. Boyuna dalga değildir. Yani elektromanyetik dalgalar sadece ve sadece enine dalgadır. Deprem, yay, su hem de boyunadır. Birazdan onu bir daha yazacağım çünkü. Aman ha. Sadece enine dalga olan hangisiymiş? Duyamadım. Tabii ki duyamam. Şu ışık, yani elektromanyetik dalgalar. Bunu unutmak yok ha. Deprem, yay, su. O da enine ama bu deprem, yay, su var ya, birazdan göreceksiniz. Aynı zamanda hem de boyuna dalga bu. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Bakın şimdi. Oo süper. Boyuna dalga. Hocam bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey? Bak şimdi ekranda görünüyorsun. Böyle bir boyuna dalga yapılır mı? Yapılır. Evde kardeşinizin küçük oyuncak yayları varsa gidersiniz bir yere bir ucunu takarsınız, uzatırsınız. Sonra bir yerine avucunuzda toplarsınız, bir bırakırsınız. Gider gelir, gider gelir. İşte bu boyuna dalga olur. Kim bu boyuna dalgalar? Çok önemli. Kim boyuna dalgalar? Kırmızıyla yazıyorum. Tek başına boyuna dalga olan kocaman yazdım. Ses. Ses dalgası sadece boyunadır. Devam. Yarına ya ekle abi ondan sonra deprem, yay, su. Bakın ses sadece boyuna bir dalgadır, yine gelir. Deprem, yay, su aynı zamanda boyuna ama biraz önce aynı zamanda neydi? Enine dalgaydı. Bunlar hangileriydi arkadaşlar? Yayılma doğrultusuna göre ayar, ayar, ayırdığım dalgalardı. Unutmayınız lütfen. Tamam mı? Bunlar gelebilecek soru tipi. Şey geliyor şimdi size. Ne diyor bu adam ya falan diyebilirsiniz. Öyle T Y T'de ne gelecek? Gelecekse dalga mekaniğinden böyle sorular gelecek. Yani yorum soruları gelecek ya da farklı farklı şeyler çizecekler. Onlar üzerinde size ne yapacaklar? Yorum yaptıracaklar. Arkadaşlar ben vaktimizin azaldığını biliyorum. En azından burayı bitirmek istiyorum ve devam ediyoruz. Şimdi geliyoruz taşıdığı enerjiye göre dalgalar. Şimdi arkadaşlar burada yazıyor ama yakın ekranda gösterebilir ama ben söyleyeyim şimdi. Mekanik dalgalar ortama ihtiyaç duyan dalgalardır. Hocam ne demek ortama ihtiyaç duyan dalgalar? Mesela ben size söyleyeyim. Su ortamı olmazsa su dalgası olmaz. Eğer yer kabuğu ya da toprak olmazsa deprem dalgası olmaz. Yay olmazsa yay dalgası olmaz. Ses dalgası hocam, eğer şu stüdyonun havasını bitirmiş olsak, havasını çeksek benim sesim duyulmaz. Sadece ağzımın titreşimlerini fark edersiniz. Ağzımı okumak zorunda kalırsınız. Demek ki hava ortamı olmadan da ses olmaz. O zaman kimmiş bunlar? Hemen yazıyorum. Ses, yay, su, deprem. Ortama ihtiyaç duyan dalgalardır. Bu ortam olmadan, bu ortam olmadan bu dalgalar olmaz. Geliyoruz elektromanyetik dalgalara. Ortama ihtiyaç duymayan, yani dalgalardır. Şimdi ortama ihtiyaç duymayan dalgalar diyorum. Çocuk diyor ki ortamda yayılmaz mı hocam diyor. Bak. Ya arkadaş bu ortamda da yayılıyor, ortam olmadan da yayılıyor. Anladınız mı? Net söylüyorum bak. Yorum da gelirse lütfen yapınız.
Hem ortamda yayılır hem ortam olmasa da yayılır. Nasıl ya? Belli, güneş, güneşin ışığı bir elektromanyetik dalgadır. Yani şu anda dışarıdaki ışık elektromanyetik dalgadır. Uzayda, boşlukta yayılarak geliyor mu? Geliyor. Bize ihtiyaç duyuyor mu? Duymuyor. Ama mekanik dalgalar bize ihtiyaç duyuyor. Mesela hocam, mesela hocam bir vakumun içerisine, hatırlayın sesi anlatırken anlatmıştım. Belki bir daha anlatacağım. Bir vakumun içerisine ne yapıyorduk? Bir lamba koyuyorduk. Bir de zil koyuyorduk. Sonra iki, e, akım verince zil çalıyordu, duyuyorduk. Ses, e, ışığı da görüyorduk, doğru mu? Fakat vakumun içindeki havayı boşaltınca ne oluyordu arkadaşlar? Sesi duymuyorduk ama ışığı görüyorduk. Demek ki ışık ortam olmasa da yayılabiliyormuş. İşte elektromanyetik dalgalar da bunlardır. Peki kim bu elektromanyetik dalgalar? Baştan sona sayacağım. Şimdi ben oraya aldığımda elektromanyetik dalgaları sayıyorum. Bakın. Baştan radyo dalgaları, mikrodalgalar, kızılötesi ışınlar. Tamam mı arkadaşlar? Görünür ışık, mor ötesi ışınlar, X ışınları, gama ışınları. Bunlar elektromanyetik dalgadır. Bak bir şey söylüyorum. Bu saydıklarımın dışında ben bir dalga saymadım ha. Ola ki soruların birinde bitiriyorum. Son son son. Soruların birinde alfa ışığı, beta ışığı, elektromanyetik dalgalar gibi bir soru çıkarsa yanlış. Onlar parçacıktır, aman ha, onlar ışık değildir diyorum. Arkadaşlar reklamlardan sonra tekrar birlikte olacağız. Buradan devam edeceğim. Bekliyorum. Bir yere ayrılmayın. Ders arası vereceğiz arkadaşlar. Görüşürüz.